Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Xiaomi sekiz, e, Redmi sekiz şeyini, ekranını tanıtacağım. Kırılmış bir ekran bu. Şöyle bir tabakası var. Sonra içinden şöyle koruyucu ekran gibi bir ekran çıkıyor. Arkasından ayna gibi yansıtan bir ekran çıkıyor. Bir de şöyle beyaz bir ekranımız var. Bu da aynı ayna gibi yansıtıyor. Ne diyeceğim? Bu ekranımızın dış kapağı, yani bu ekran kapağının en arkası. Şurada ışıklar var. Şuradan ışıkları bu ekranlar vasıtasıyla yansıtılıyor. Şuradaki ekranlarımız şöyle.
Bak orada küçük led ışıklar var bak.
Evet, bakın şuralarda.
Hmm, gördün mü orayı? Oraya elektrik verdiğinde bir saniye.
Şurayı da açalım mı? Son şeyi.
Bir saniye, şu görünüyor mu kamerada diye baktım. Hmm. En son katman şey, dokunmatikten bir önceki katman.
İşte şunun bir arkasındaki.
Evet. Ayna var bak burada.
Evet, tam ayna gibi. Bu camı da çıkarmaya çalışırken kırılıyor.
Elimizi kesmiyoruz tabii çıkarken, değil mi?
Evet.
Orası sulu ekran. Onun içerisinde sıvı madde olduğu için orasını sökmeyelim. Çünkü bak, şunu şöyle yansıttığımız zaman fark edersin, buradan görürsün bak.
Nasıl bir sıvı madde var? Evet, içindeki sıvılar gösteriliyor.
Bak bak renkler bak nasıl kay. Bak kırılmış, kameradan bak. Gördün mü renkleri? İçinde sıvı.
Işığın vuruşuyla çok net gözükebiliyor.
Evet. AMOLED ekranı bunlar. Şey, e,
İçinden nasıl bir su çıkar?
L C D ekran bunlar.
Nasıl bir sıvı çıkar? Su gibi mi?
Mürekkep gibi düşünelim. Ve renklerin dağılımını,
Mürekkep gibi bir su çıkıyor. Ee, burada telefonun içinde şöyle bir katman çıktı. Bu katman da ikiye açıldı.
evet, ışığı arka tarafa yansıtmasın.
Şöyle beyaz bir ekran.
Evet, ön kısma versin diye.
Bir de şöyle
Şeffaf.
içini gösteriyor gibi.
Diğer taraf gözüküyor, farkında mısın? Bu taraftan bakınca altı gözüküyor.
Evet, şeffaf bir şey.
Tersini çevirince o kadar da gözükmüyor. Yani diğer tarafa
Evet, şu tarafı, şu tarafı daha çok gözüküyor.
diğer tarafa yansıtmıyor.
Şuraya ekranımızda biraz ayna gibi, evet.
Bu da ayna kısmı. Civalı muhtemelen. Ön yüzü.
Ellerimizi bundan sonra yıkıyoruz. Topladıktan sonra.
Bir de ekranı kırabilirdik. Bu da telefonun şeyi gibi bir ekran.
Evet.
Dış koruması gibi bir ekran.
Aynen. Ekranda kırılma esnasında en fazla işte şu gördüğünüz yerdeki bağlantı kablolarında hasar oluşunca ekranın diğer bölümlerine enerji gitmez oluyor. Dokunmatiği bozuluyor.
Şu mürekkepte bir sıkıntı var mı?
Evet, dağılmış. Bak kırık şey, ön yüzdeki kırık izleri burada çıkmış bak. Gördün mü? Kırılınca, evet.
Bir de önüne bakalım.
Kırılınca mürekkep dağılmış, içerisindeki mürekkep. Elimizi kesmesin. Ön cam biraz keskin olabilir.
Peki mesela böyle bir telefonu kullanacak olan kişiler ne yapmalı?
Ekran koruyucu cam kullanmaları ekranın ön yüzünün kırılmasını engeller. Şu bölümü engeller. Üstüne yapıştırdığımız cam kırılır ama ana ekrana zarar görmemesini sağlar. Öncelikli olarak kırılmaz cam takmalarını öneririz. Ondan sonra kullanmalarını.
Zaten telefonun maksadı iki bin lira, üç bin lirayken bir ekran en fazla yirmi lira, otuz lira oluyor.
Şu gördüğümüz ekran yüz seksen T L. Diğer Samsung ekranlara göre ucuz.
Samsung'un ekranları ne kadar?
Samsung'un ekranları AMOLED ekran olduğu için yedi yüz sekiz yüzden başlıyor bir tane ekran.
En kötüsü.
Tabii. Yani bunu da böyle artık kullanamayacağımız için çöp.
İçinden de böyle yansıtan şeyler çıktı.
Sadece bunu ayna olarak kullanabiliriz çalışma masamızda. Bizi buradan görüyor musunuz? Baba oğul işte burada
Şöyle de bir tane şeffaf şeyimiz var.
şeffaf giriyor, bu tarafı gösteriyor. Alt taraf, alt kısmı, ama çevirince göstermiyor.
O kadar net göstermiyor.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.